Emin Öztekin, Emniyet Müdürü Yardımcısı efendim, hoş geldiniz.
Emniyet Müdürü Yardımcısı Sayın hoş geldiniz Sayın Valim. Asayiş Şube Müdürü Barış Tosun, hoş geldiniz Sayın Valim.
Emniyet Amirim Timur Lütfen, hoş geldiniz Sayın Valim. Asayiş Şube Müdürü Yardımcısı Abdülkadir Koç, hoş geldiniz Sayın Valim.
Polis Memuru Hüseyin Kemal.
Polis memuru Asiye Arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Emre Ünal, emredin Sayın Valim.
Polis memuru Batuhan Yılmaz, emirleriniz Sayın Valim.
Polis memuru Abdülkadir
Bunlar çok sağlıklı davranışlar. Müsaade etmesi çok yorgun davranışlar.
Yapması lazım da işte onlar da bazen geliyor yapıyor değil mi? Burada uygulaması. Onlar da yapıyorlar.
Çarşı Mali Bekçisi Ahmet Güzelyurt. Arz ederim Sayın Valim. Sol. Polis Memuru Yahya Erik'e arz ederim Sayın Valim.
Arkadaşımız da en çok şey yazan Sayın Valim.
Ceza yazan.
Alkol yakalayan.
Polis Merkezi Amiri Başkomiser Onur Altında hoş geldin Sayın Valim. Polis Merkezi Amiri Yardımcısı Komiser Ramazan Bey, hoş geldin Sayın Valim.
Polis memuru Şuayb Ünlü, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Bekir Ay, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Tuğçe Çiçek, arz ederim Sayın Valim.
Polis memuru Ercan Nurut, arz ederim abi.
Evet. Klimalar falan da yok ama burada hiç öyle bir şey hissedilmemiş. İlk defa bu sene klima yok mu?